Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz arkadaşlar?
Peki bu ne?
Papuç.
Aferin sana. Peki bu ne Miran?
Bisiklet.
Aferin bu.
Dönmez.
<laughs> Peki Mirancığım. Peki. Şöyle. Bu ne Miran?
Elik.
Ne?
El.
Aferin. Bu ne Miran?
Hu. Hu.
Ne?
Hu.
Yani sayılır. <laughs> Peki bu ne Miran?
Yüzüm. Yüzüm. Yüzüm.
<laughs> Aferin sana. Peki Mirancığım, bu ne?
Kaymon.
<laughs> Aferin sana Miran. Peki Mirancığım, bu ne?
Ama. Kuş. Kuş.
Evet, bu ne anneciğim?
Elma. Armut. Armut.
Peki Mirancığım, bu ne?
Kol kapak. Vanilya. Vanilya.
Peki bu ne Mirancığım? Bak bu.
Gemi.
Aferin sana, bravo Miran. Alkışla kendini, alkışla. Aferin sana Miran, bravo.
Bu ne? Bu ne? Bunun adı ne? Bunun adı ne? Bunun adı ne?
O yorgan.
Sen seç, ben bileceğim, tamam mı?
Hı?
Ben bileceğim.
Tamam. Ben seçeyim, sen bileceksin. Doğru mu anladım?
Bunu sadece sana vereyim. Şunları sana ver.